Galatasaray'dan Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği Yıldız sağ kanattan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Ayrıyeten de ek olarak da Hype puanını ücretsiz göndererek videomuzun daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Gelecek sezon Avrupa'da da başarılı olmak isteyen Galatasaray transferde girişimlerini hızlandırdı. Listenin en üst sıralarında ise Almanya Bundesliga ekiplerinden Bayern Münih forması giyen Leroy Sané var. Sarı Kırmızılılar daha önce yıldız kanat oyuncusu için yıllık on milyon avro bandında kazanacağı bir teklif yapmıştı. Sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan Alman futbolcuya kulübünden ayrılması halinde herhangi bir bonservis bedeli ödenmeyecek. Fakat Bayern Münih cephesi de diğer yandan Sané'ye yeni bir teklif yapma hazırlığı içerisinde. yirmi dokuz yaşındaki oyuncuya Galatasaray ve kendi kulübü dışında Avrupa'nın büyük takımlarından da yoğun bir ilgi bulunuyor. Avrupa basınından İngiliz medyasının derlediği habere göre bu transferde Cimbom'un bir adım önde olduğu bilgisine ulaşıldı. Deneyimli futbolcu geleceğiyle ilgili olarak henüz net bir karar vermedi. Sané kendisine gelecek tüm önerileri dinledikten sonra kariyerine nerede devam edebileceğini belirleyecek. Galatasaray'a yakın olduğu gibi Avrupa'nın büyük kulüplerine de Sané'nin transferi bir o kadar yakın. Bekleyip Sané'nin nasıl bir karar vereceğini hep birlikte göreceğiz. on bir Ocak bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Almanya'nın Essen kentinde dünyaya gelen Leroy Sané profesyonel futbol kariyerine Wattens altyapısında başladı. Hemen ardından Schalke'nin altyapısına geçen Sané iki bin sekize kadar burada oynadıktan sonra Leverkusen'ın altyapısına geçti. üç yıl sonra iki bin on bir tarihinde Schalke'nin O N takımına, bir Temmuz iki bin on üç tarihinde Schalke'nin U on dokuz takımına ve bir Temmuz iki bin on beş tarihinde Schalke'nin A takımına çıkarak burada ilk profesyonel sözleşmesine imza atmış oldu. Tam bir yıl sonra ise iki Ağustos iki bin on altı tarihinde İngiliz devi Manchester City elli iki milyon avro karşılığında Leroy Sané'yi kadrosuna kattı. dört yıl boyunca arkadaşlar Manchester City'de çok iyi performans gösteren Leroy Sané on beş Temmuz iki bin yirmi tarihinde Alman devi olan Bayern Münih'e kırk dokuz milyon avroya transfer olarak burada da iyi bir performans göstermekte. Bu sezon çok da iyi olmasa da kırk beş maçta Leroy Sané'nin on üç gol altı asisti bulunuyor. Şu anki değeri otuz sekiz milyon avro olan Leroy Sané'nin en yüksek piyasa değeri ise on dokuz Aralık iki bin on sekiz tarihinde gördüğü yüz milyon avroluk değer. Sezon sonunda arkadaşlar Leroy Sané kararını verecektir.
Biliyorsunuz ki ülkemizden bir diğer takım olan Fenerbahçe'nin de oyuncuya ilgisi bulunuyor. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere Leroy Sané'nin Galatasaray'a olası transferi durumunda elimden geldiğince bilgi aktarmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.